Beyler hakkınızı helal edin.
Hakkı helal etmeyem. Edenin arvadını sikim etmeyem.
Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün, size, bugün sizlerle beraber Solar Games'in Solar Games'in kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ortaya da hemen dalmak istiyorum. Bir saniye de video like atarsa bile çok sevinmiş olursunuz. Hemen şu ortadan güzel setleri kaptık. Abi o chestplate benim olmalıydı abi ya. O chestplate benim olsaydı oyun bende, oyun, oyun bendeydi. Hop tamam. Tamam, kılıç var. Adam da bir şey hareket edemeden öldü zaten. Arkadaşlar e, bugünkü konum, arkadaşlar tasarımcı arıyorum. E, bugünkü konum bu. E, bana tasarım yapmak isteyenler e, bana Skype'ını yorumlara yazarsa bir çok sevinmiş olur. Hemen şöyle ilerleyelim. Chestleri toplamak istiyorum, adam var. Yine adamı arkaladık abi. Herkesi arkalayarak kestim neredeyse. Hop, orada bir tane daha adam var. Bu adam güçlü. İşte ama taş baltası, o, o tahta baltası var. Hu kestim be. İşte bu. Abi iki tane diyan var. Bir iki tane ne yapabilirim ki acaba? Hemen e, arkadaşlar ben hop şu oltamı alayım. Çubuğum var mı benim? Abi çubuğum yok. Çubuk olsaydı direktman diye kılıç yapacaktım. Hemen şöyle chestleri toplamaya başlayalım. Adam da kestik. on altı kişi kalmış. Dediğim gibi konum buydu yani tasarımcı arıyorum. E, bana tasarım yapabilecek varsa e, yorumlara yazsın. E, Skype'ını yazsın. Hemen onu ekleyip e, tasarımını bana yapar inşallah. E, çünkü arkadaşlar videoda artık fotoğraf falan koymak çok zor oluyor. Eski fotoğraflarımı falan koyuyorum. E, önceki yaptıklarımı. O yüzden yani sıkıntı oluyor. Artık yenilerin ihtiyacım var. Abi gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Sen gel, sana çok ihtiyacım var. Senin kafalını alacağım. Abi kafalını alacağım senin. Adam bir yaklaşamıyoruz ki. Adam kaçıyor bizden. Bence istese keser. Adamı gaza getiriyorum. Bence keser valla. Bence de keser yani.
Abi gel artık ya. Target atmak istemiyorum da abi adamı kesmem gerekiyor. dokuz kişi kalmış. İnşallah da bu video çıkar. Bayağı uğraşıyorum arkadaşlar video için. Ee, çoğu video çıkmadı. Ee, bayağı denedim. beş altı video denemişimdir. Hiçbiri de çıkmadı. Ee, görüyorum teamler var. Ee, yanlışlıkla team'e girmişim. Ee, tek kişi falan adamları öldürmeye çalışıyorum. Öldüremedim tabi. Adamlar güçlü benden. Abi gel la buraya ya. Ben seni hayatta bırakmam. Sonuna kadar kovalarım. Aha aha aha. Aha lagı da var. Gel buraya. Abi bırak ya işte, sal. Sal bana. Ne olacak? Hop. Oha. What? Hop. Of. Uh, kestik. Abi kestik, kaç kaç kaç. Orada gapple al. Abi. Kaç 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 kaç. Gapple gapple gapple. Abi ölecektim. Abi acayip korkuyorum. Abi acayip korkuyorum. Yanımdan biri gelmiyor değil mi? Oh tamam, en, en fazla yüz yirmi blok. Ve biri bana geliyor. Biri geliyor bana, biri bana geliyor galiba. Yok gelmiyormuş, tamam. Oh, adam acayip güzel kestik. Adam bizi acayip zorladı ha. Bu video büyük ihtimal çıktı arkadaşlar. Artık sevindim yani sonunda. Çıktı bir zahmet. Çubuk var mı çubuk? Çubuk çubuk çubuk. Çubuk. Çubuk yok abi ya. Yine niye kılıç yapacağım, yapamıyorum. Abi deathmatch'te ölürsem yani çabuk hemen yani video yükleyeceğim. Deathmatch'e kalırsam. Çünkü abi hiç atamıyorum video. Size video atmam gerekiyor. Arkadaşlar e, artık daha fazla Egg Wars videoları gelecek. Egg Wars'ları e, bayağı hiç, hatta hiç çekmedim. E, S C'yi bayağı çekiyorum. Artık S C'yi biraz azaltacağım. Egg Wars'ı e, daha fazla ya da Skywars bir sürü videolar gelecek. Bu adam bizi mi takip ediyor ya? Yok, takip etmiyor. Ama ben bunu takip etsem olur. beş kişi kalmış. Bu adamı öldürsem dört kişi kalır. E, deathmatch başlar mı? Başlıyor muydu? dört kişi de başlıyordu aynen. Yanlış hatırlamıyorsam başlıyordu. Aynen.
Aha. Yok yok. Üç kişiye başlıyormuş. Ben niye yanlış hatırlıyorum ya? Gelin mavi. Neredesiniz? Ha, ben gapple yemeseydim büyük ihtimal ölecektim. Çünkü iki kalbim kaldı. İyi ki de gapple yemişim ha. Ama şimdi keşke gapple yemeseydim ha. Ama adam yani şimdi beni öldürürse acayip korkardım. Ya acayip sinirlenirdim. Çünkü yani e, neredeyse sonlara kadar geldik ve öldük. O çok kötü olurdu. En yakında iki yüz elli blok, blok ötede var. Konuşamadım. Şunları atalım. Bu arada arkadaşlar tatile gittim. Ee, tatilde bayağı eğlendik. dört gün, üç, dördüncü gün geri döndük. O yüzden video gelemedi. Bunun için de üzgünüm. Artık daha sık videolar gelecek. Hemen şöyle gidelim. Ama ortada da kimse yok. Ben de çok şey sataşmak istemiyorum. Biri bana mı geliyor? Bakayım. Evet, biri bana geliyor şu an. Bu taraftan. Bir taraf, bu taraftan biri bana geliyor. Biri buraya geliyor, ben de ona gideceğim diyeceğim de burada çok sıkışık abi ya. Ben dar alanda bir pip atamam. Abi ölürüm ben direkt. Çok kişiye sataşmak istemiyorum çünkü dört kişi kaldım. Bir kişi ölsün direkt bana deathmatch başlasın, onu istiyorum ben. Ha, kaç kişi var? Eren Piro. dört kişi var aynen. Ama ben Eren Piro'yu öldürmedim mi? Ha doğru, Eren şey S R'yi öldürmüştüm, doğru. Arkadaşlar e, skinim de değişti. Gördüğünüz gibi e, ben e, arkadaşlar e, şu isimle e, oynuyordum. E, skinim, bunu skinini de değiştirmişler. Bence güzel olmuş, daha güzel olmuş. Setimi de çıkarmayacağım, ne olur ne olmaz. Şimdi adam gelir falan. Ölmek istemiyorum. Normalde setimi çıkarttım da. Şimdi ölmek istemiyorum. Hadi be abi, neredesiniz? Bir sürü adam öldürdük, şimdi hiç adam yok. Hah, yirmi otuz blok. Neredesin lan? Arkada. Oo, yukarıda. Selam.
Sen neredesin lan? Gel lan buraya. Oo, güzel okladı. Oğlum lag mı var lan sende? Neden gözükmüyor? Heh. Gel aşağı gel. Kaçıyor adam. Adam kaçıyor, boş ver. Bulaşmayalım adama. Şimdi ölmek istemiyorum. Ama bir adam öldürün artık be abi. Bu ne? Şimdi video izleyeceğim, herkes bana target atacak. Ee, o yüzden video yazmak istemiyorum. Öncelerden çok, eskilerden çok video yazıyordum ben. Ara, ara, kimse, kimse bana target atmıyordu ama e, ara sıra target atanlar oluyordu. O yüzden video yazmayacağım. Of, korkuyorum ya. Öleceğim diye korkuyorum. Bir video çıksın artık yani. Oha laga bak. Hop hop. Gel artık abi sen. Ben artık bulaşacağım sana. Ölmek istiyorum. Gel buraya. Adama bulaşacağım. Adam kaçıyor mu lan? Adam yüz blok ötede. Hadi be abi, nerede? Bas gaza, bas gaza hadi. Uf, dar alan. Alan darlaştı. Korkuyorum. Ben buraya girmem. Ben buraya girmem. Ben buraya girersem ölürüm büyük ihtimal. O yüzden girmeyeceğim. Adam da tam şeyde yerindeymiş ha. Ya ben gideyim en iyisi. Abi da saldırsam mı ya? Bilemedim abi, korkuyorum öl, öl, ölürsem diye. Konuşamadım. Oğlum neredesiniz lan? Ben artık saldıracağım abi. Heh. Buldum seni. Artık dar alanda olsa saldıracağım. Çünkü abi artık sıkılmaya başladım. Ben bu adamı keseceğim. Adam zaten seti benden kötü. Üstlere çıkayım bari.
Saldırsam mı bilemedim. Adam sanki beni oynatıyor gibi geldi ya. Oo abi abi hadi be. Bir adama ulaşamadık ha. Hı, kırk altı, kırk, otuz yedi, otuz altı, otuz dört, otuz iki, yirmi yedi. Heh. Buldum adamı. Gel bakayım kardeşim sen buraya. Abi gel ya, yeter artık, dolaştırma beni. Oh kestim be. Abi sonunda. Abi kaç, o adamdan kaç Eren Piro. Benim o adamdan kaçmam lazım. üç diye var. Ah sonunda. Deathmatch'te başladı sonunda be. İyi ki de öldürmüşüm bence. O adamı öldürdüğüm iyi oldu. Çakmak. Oha yirmi iki tane stick varmış. Ben niye görmedim lan? Abi oğlum ben bu-, buradaymış ya. yirmi iki tane stick var. Ben niye görmedim diye kılıç yapamadım ya. Ya stickleri görmemişim. Abi onu hayatta yetişemeyiz. Hayatta yetişemeyiz abi. beş saniye kalmış zaten. Neyine yetişiyorsun? Bekle abi bekle. Adam taş kılıç. Diğeri. Diğeri nerede lan? Diğeri nerede? Adam diye kılıç mıydı? Ben mi öyle gördüm? Abi öldürme lütfen, öldürme. Lütfen. Ama solodayız oğlum. Team olamayız. Team gibi yapacağım yani. Hop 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 hop. Bence gelmesen.
Oo, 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 wow, vurmayın lan. Team misiniz? Teamler sizi. Yes be. O adamı kesemedim. What? Abi kesemedim adamı. Abi soloda ikili team abi, bunları banlatın abi ya. Abi yemin ediyorum bunu, bunları banlatın. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Beni için çok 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 teşekkür ederim. Hoşçakalın, çok severim ve bay bay.